Baltasıyla efsaneleşmiş bir yiğit, dostluğun, sadakatin ve aşkın sembolü Turgut Alp. Onun hikayesi sadece savaş meydanlarında değil, obanın kalabalıklarında ve kalbinin derinliklerinde de yazıldı. Bugün Turgut Alp'in gözlerden uzak yaşadığı büyük aşklarını, acı kayıplarını, yeniden ayağa kalkışını ve obadaki dedikoduları tüm samimiyetiyle konuşuyoruz. Turgut Alp'in hikayesi çocukluğunda başlar. Obada herkesin uslu, çalışkan, güçlü ama biraz inatçı dediği bir çocuktu. Dostluğun değerini genç yaşta öğrendi. İlk kılıcını Bamsı ile birlikte yonttu. Ertuğrul Bey'le çadırda saatlerce hayal kurdu. Onu özel yapan sadece savaşçılığı değil, sevdiklerine duyduğu derin bağlılıktı. Obada gençlik yıllarında Turgut Alp'in adı sadece savaşçılığıyla değil, kalbinde filizlenen ilk aşkla da anılmaya başladı. Gözleri sürekli Aykız'ı arardı. Aykız, cesur, dik başlı ve kendi yolundan şaşmayan biriydi. Obada herkes Turgut'la Aykız ne zaman evlenecek diye konuşur, onların bakışmalarına, küçük gülüşmelerine şahit olurdu. Aykız ve Turgut Alp'in aşkı dillerdeydi. İkisi birlikte oba dışındaki bir dere kenarında buluşur, gelecek hayalleri kurarlardı. Birlikte zorlu avlara çıkar, obanın gençlerini korumak için el ele verirdi. Aykız'ın Turgut'a baltanı bırak, biraz da yüreğinin sesini dinle dediği günler unutulmazdı. Düğünleri oba halkı için büyük bir kutlamaya dönüştü. Davullar çaldı, oba meydanı günlerce şenliklerle doldu. Fakat mutlu günler kısa sürdü. Düşman baskınında Aykız ağır yaralandı. Turgut Alp sevdiği kadını gözleri önünde kaybetti. O an Turgut Alp'in hayatındaki en derin izlerden biri oldu. Aykız'ın ölümü obada büyük bir sessizlik yarattı. Turgut Alp günlerce çadırından çıkmadı. Baltasını eline almadı. Bamsı ve Ertuğrul dostlarını yalnız bırakmadı. Obadaki kadınlar Aykız için ağıtlar yaktı. Turgut Alp'in yas tutması onu daha da olgunlaştırdı. Dostluklarına daha çok bağlandı. Obada herkes ona saygı duymaya başladı. Onun için aşkta da savaşta da sonuna kadar sadık biri dediler. Hayat devam etti. Turgut Alp yavaş yavaş yasından çıkmaya başladı. Obada yeni dostluklar kurdu. Savaşlarda tekrar ön safta yer aldı. Obanın gençlerine kılıç dersi verdi. Ertuğrul'la yeni planlar yaptı. Oba halkının sevgisini daha da kazandı. Zaman zaman yeni bir aşka hazır olup olmadığı sorgulandı. Oba dedikoduları hiç bitmedi. Turgut Alp bir daha aşık olacak mı sorusu obanın her köşesinde yankılandı. Yıllar sonra Turgut Alp'in hayatına bambaşka bir kadın girdi. Maria. Maria farklı bir beylikten gelmiş, geçmişi sırlarla dolu bir kadındı. İlk başta aralarındaki kültür farkı oba halkı arasında fısıltılara neden oldu. Ancak Maria'nın cesareti ve sıcak kalbi kısa sürede herkesin gönlünü kazandı. Turgut Alp başta çekingen davransa da Maria'nın bakışları ona yeniden hayata tutunmayı öğretti. Birlikte oba dışında, yıldızların altında buluştukları, sırlarını paylaştıkları geceler oldu. Obada dedikodular büyüdü. Turgut Alp gönlünü Maria'ya kaptırmış. Dostları ona kalbin yeniden çarpıyor, bunu saklayamazsın diye takıldı. Turgut Alp ve Maria'nın aşkı sonunda büyük bir düğünle taçlandı. Bu düğün oba halkı için sadece bir mutluluk değil, iki farklı kültürün buluşması oldu. Kadınlar Mariya'yı bağrına bastı. Gençler Turgut Alp'e hayranlıkla baktı. Düğün şenlikleri günlerce sürdü. Yeni evli çift, oba dışında kendilerine küçük bir çadır kurup birlikte yeni bir hayatın kapılarını araladı. Turgut Alp artık sadece bir savaşçı değil, obada sözü dinlenen bir liderdi. Gençlere örnek oldu. Kadınların saygısını kazandı. Bazen geçmişin gölgeleriyle yüzleşti. Aykız'ı her zaman kalbinde taşıdı. Ama Mariya'yla yeni bir gelecek kurmayı da bildi. İki büyük aşk, iki farklı hayat dersi olarak onun ruhunu zenginleştirdi. Turgut Alp'in hikayesi hem derin acılar hem de umut dolu başlangıçlarla şekillendi. Onun adı obada her zaman cesaretle, sadakatle ve gerçek aşkla anıldı. Bugün bile Turgut Alp'in aşkı, dostluğu ve liderliği dilden dile aktarılıyor. Sen de böyle efsanevi karakterlerin hikayelerini kaçırmak istemiyorsan abone ol, yorumlarda en çok hangi aşk hikayesini duymak istediğini yaz.